Ve şimdi hayrettir ki renkli bir kıyafetle göreceğiz karşımızda Özden Cerrahoğlu. Hoş geldin Özden.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Öykü Hanımcığım, iş teklifi aldım.
Ah ne güzel.
Bir tane diziden, bir tane gençlik dizisinden.
Aman ne güzel.
Evet. Şımarık kolej çocuğunu oynuyorum.
Süslüyor muydu hayallerini? Hayallerini süsleyen bir şey mi?
Evet, istediğim bir şeydi bu. Çünkü benim denemek istediğim çok fazla şey var biliyorsunuz. Profesyonellik anlamında henüz karar veremedim.
Hı hı.
Ama böyle D J olmak istiyorum, oyuncu olmak istiyorum. Sesim rezalet ama şarkıcı olmak istiyorum.
Pasta yapmak istiyorsun, onu biliyorum.
Evet, moda okudum, bilmiyorum. İşte bir de böyle bir teklif geldi.
Güzel.
Arkadaşlarımı aradım, en yakınları. Dedim sevgililerinizi bırakıyorsunuz, bugün benimlesiniz. Böyle evet, küçücük bir yer kapattım.
Kutlama var. İş, anlaşma yapıldı.
Yapıldı.
Güzel. Peki, kıyafetiyle ilgili yorum alalım. Zeynep.
Şuradan geçerken bir, bir kolye mi gördüm şuranda?
Hmm, totem yaptım.
Ne o? Onu ben burada birinde de gördüm de.
Kemal Bey'de de var <laughs> aynısında.
Yıldıza yıldız.
Kemal Bey sizin, sizin kolyenizden
Allah'ım.
Ne o? Bak ben görmedim bakayım.
takmış.
Senin yıldızından takmış.
Eyvah.
Çok ayıp.
Ama algılarım nasıl açık, aynısı.
Aynısı. Aynısı.
<laughs> Sevilay Laylay'dan buldum.
Korkuyorum. Korkmaya başladım.
Bence de.
<laughs> Korkmaya başladım.
Özden.
Kemal, bir gün eve gidersen buzdolabı açarsın, o çıkar yani dışarıda.
Tabii.
<laughs> Tabii tabii öyle bir.
Kesecek beni, korkuyorum.
Tabii.
<laughs>
Fırtı, fırtıla, fırlama çıkar yani.
Özden. Sen Kemal Bey'in o kolyesini nereden gördün?
Ben görürüm.
Nereden onun yıldız olduğunu <laughs> gördün?
Var var, var bir şey var.
Aldı. Var var.
<laughs> Bir
Seri katil
Ayakkabıları.
delilik var.
çıkıyormuş değil mi?
<laughs>
Bu elbiseden bana ıyık geldi.
Kıyafete gelelim.
Elbiseden bana ıyık geldi. Ben iki sene önce bu teamde satıyordum göre göre. O yüzden yani normalde beğendiğim bir elbise de belki çok gördüğüm için beğenmemiş olabilirim ama kırmızı giymişsin. Sonunda renkli. Ayakkabılar kel alaka olmuş o kıyafete.
Hmm, siyah stiletto giymiştim ama dedim bunları giyeyim.
Keşke siyah stilet.
Zaten herkes siyah stiletto ile kombin yapacaktı.
Niye biliyor musun? Elbise hareketli ya. Yani ayakkabının arkasının açıklığını falan sevmedim.
Haha. E şuna mı uysun falan gibi. Bunları geçireyim dedim.
Hmm.
Çok uyumsuz gelmedi. O yüzden siyah stilettolarımı çıkartıp bunları giydim.
Ay çok uyumlusun.
Ay ölüyorum. Şahtım şahbaz oldum. <laughs>
Bu kadar.
Sence Maria beğenmiş midir?
Evet, bu sefer beğendim.
Beğendim.
Hmm.
Eteğin boyu uzamış çünkü. Biraz da olsa uzadı.
Öldüm mü?
Hoş durdu.
Evet evet, doğru duyuyorsun.
Onun dışında ayakkabısını beğenmedim.
Beğenmiş. Neyi beğenmedin?
Ayak, ayakkabısını beğenmedim.
Ayakkabıyı sen de beğenmedin.
Evet, arkasından ötürü. Yani önden hoş duruyor ama dönünce yakışmadı.
Gülay.
Elbisenin desenini beğenmedim. Fakat e, rengi güzel, yakışmış. Ayakkabı olmamış bana göre.
Ay ne kadar nankörsünüz ya.
Ben
Kırmızı giydim, bir pozitif yorum.
benim düşüncem yok, renk olaraktan yakışmış ama deseni hoşuma gitmedi.
İçim şişti.
O siyah beyaz, sonra kırmızı, tekrar siyah. Biraz karma karışık olmuş. Ee, buraya kadar botlar giyseydim belki daha cool durabilirdi. Bu kadar.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bol şans.
Mersi.
Kendinden emin, şımarık, özgüven tavan, en güzel benim diyen, bunlar da kim diyen, gencim, güzelim, havalıyım, tarzım diyen hep sensin o.
Öyle olduğunu düşünmüyorum. Saygı duyuyorum düşüncenize.
Efendim?
Öyle olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum.
Ben seni izliyorum canım. Ben iğnenin, ben iğnenin deliğinden Üsküdar'ı seyrederim, İzlerim.
Peki.
Ah, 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 ah. Güzel kızsın Allah için. Şş, iyi de giyiniyorsun yani. Giydiğin de sana yakışıyor. Yani dört dörtlük değilsin ama yani dört üçün var rahat. Benim istediğim hani o kıvamda ben tabii başka bir e, şeyler istiyorum. Fantaziler istiyorum senden.
Yarına sözüm olsun size. Bomba gibi geleyim o zaman. Böyle bir sallayayım burayı. Hakkını vereyim.
Salla.
Tamam.
T V sekiz böyle bir sallansın gitsin gelsin yani.
Tamam.
Ya sağla gelsin şarkı. Çok içim, içten istiyorum. Sağla sağla.
Tamam peki.
O kadar e, şey de güzel söyledin. Sağla, sağla. O şarkısız
Hayır Ivana, sıra sana gelince oynatırsın canım.
olmaz.
E, elbisene gelince sana koyu renk çok yakışıyor.
İstemiyor muyuz?
Teşekkürler.
Haklısın yani. Sana böyle çiçek böcekli yakışmıyor.
Anlaşma yapalım, ben hep siyah giyeyim olur. <laughs>
Yok. Yok öyle dava. Yok öyle dava. Yani bu elbiseyi giymişsin. Ben bu elbisenin altında o papucunu hiç beğenmedim. Yani o topuğunu beğenmedim. Papuç olarak güzel. Ben çok severim. Stiletto'da arkası açık stilettoya bayılırım.
Hı hı.
Ee, bu elbisede olmamış. Ben bu elbisede daha farklı bir şey. E, bu elbisenin boyu da sana göre değil yani. Biz alışkın değiliz. Sen de böyle bir boya. Biraz daha yukarı kaldır onu. Hafif. Biraz daha, biraz.
Ya bana ara boy gitmiyor. Ya uzun oluyor ya minnacık. Sonra da Maria olmayan modern düşünceleriyle bana atlıyor.
Ay Marina'ya ne, Marina, Maria'ya ne senin etek boyundan?
Ay karışıp duruyor yani.
Kendisi giyemiyor diye o da size sallıyor.
Karışmıyorum, yorum yapıyorum.
Ay izin vermiyor ailesi herhalde.
Ay ne münasebet. Ara boy giyiyorsun çok fena oluyor. Ya uzun giy diz altı ya da böyle giyeceksin sen.
Değil mi?
Hatta önünü uzun tuttun. İki gıdım daha yukarı al. Sağ tarafını al, sağ tarafını.
Şöyle yapayım mı?
Biraz daha, biraz daha. Biraz daha.
Ama <laughs> burada ol.
Sen busun yani. Sen busun. O boy çok kötü. Bir daha giyme onu.
Tamam.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim Nur Hanım.
Sıra bende değil mi?
Evet İvanacığım.
Şarkı isteyebilir miyim?
Ay ne istersen yap, sana havale ettim.
Sebastian Sala.
Çok yetenekliyim değil mi dansta?
Bak, bu şarkıyı çok severim. Çünkü bu şarkı bir turne yaptık Beyaz Bey bile beraber. Ve potpourri olarak hep beraber bu şarkı söyledik. Ve <laughs> içinde mi geldi? Sağla sağla bütün o şey e, heyecan.
Çok güzel zaman geçirdik. Herkese öpücük yolluyorum. Sizi çok seviyorum. Evet, elbise güzel, yakıştı. Daha mini olmalı. Bu senin boyu. Ayakkabı da güzel. Onu da beğendim. Çantada da oldu. Ama bir bir şey daha lazım. Belki üstünde bir şey alabilirdin. Ee,
Deri ceket almayı düşündüm mini.
ne istiyorum biliyor musun? Ee, ceket boyunu kadar, elbisenin boyu kadar.
Hı hı.
Ama transparan gibi bir şey.
Hı hı.
Anladın mı? Ya da fileli bir şey gibi üstünde.
Anladım.
Yaparım bak.
Belki şöyle.
Boyfriend ceket. Aynı ama boyfriend ceket.
Hı hı.
Düz. Böyle bir şey bekliyordum. Eldiven bile, bir deri eldiven de bile olabilir böyle yarım e, şey e, parmak. Çünkü bu tarzına yakışıyor. Bu kadar.
Teşekkürler.
Canım Ivana'nın yorumu bitince beni uyandırırsınız.
Aa, uydum ben iki. Şarkı beğenmedim.
Bitti.
Ah.
Kemal.
Günaydın.
Günaydın.
Özden.
Efendim.
Nur Yerlitaş'tan copy, sana paste.
Tamam.
Hı.
Teşekkürler.
Güzel oldu bu hali. Yani elbise güzel, sana yakışıyor. Mini. O kadar. Uzatmayayım ben de, gerek yok.
Teşekkür ederim.
O zaman kararlar. Tarz, Nurella'dan, Ivana'dan tarz
Ters.
Tarz.
ve Kemal'den tarz.
Teşekkürler.
Zala.
Yıldız aldın, tebrikler.
Bu tarz benim.
Ve şimdi podyumda yürüyecek olan yarışmacımız Gülay Hançer.
Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde. Bu tarz benim, moda da benim, trend de benim, gözler üstümde. Bu tarz benim, bu tarz benim.